Bulunduğumuz yer 14 Ağustos 2021 tarihinde orman yangını sonucunda zarar gören bir sahadır. Bu sahada 347 hektarlık zarar oluşmuş ve bunun 313 hektarlık kısmında tıbbi aromatik bitkiler ve yöreye uygun türlerle ağaçlandırma yapılmıştır. Burada yapmış olduğumuz çalışmalardaki tıbbi aromatik türlerimiz sakız, hünnap, kekik, biberiye, adaçayı, lavanta, iğde türleriyle dikim yaptık. Bu çalışmanın sonucunda da yöre halkının arıcılık konusunda gelişimini sağlamak ve onlara katkı sağlayarak ekonomilerine katkı sağlamaktı amacımız.